Saklama birimleri. Sabit disk bileşenleri. Genel olarak diskin çalışması. Bütün sabit sürücüler özel bir motor tarafından kontrol edilen kolların üzerinde okuma yazma başlıkları ve plakalardan oluşur. Plakalar manyetik malzeme ile kaplı alüminyumdan yapılmıştır. Kolların ucundaki kafalar bu plakalar üzerinde okuma ve yazma işlemleri gerçekleştirir. Plakalar dakikada 3500 ile 15.000 devirle dönerler. Sabit disk sınıflandırmaları. Bağlantı arayüzleri ATA ve SCSI, ATA alt bağlantı arayüzü türleri PATA, SATA, eSATA. Depolama kapasitesi GB, TB. Fiziksel büyüklük 3,5 inç, 2,5 inç. Dönüş hızları 5400 RPM, 7200 RPM. Ön bellek miktarları 8 MB, 64 MB. İlave teknolojiler NCQ, TCQ. Disket sürücü ve tape sürücüler. Floppy disk drive, tape drive. 8 inç 100 KB 1971 ve 1976 yılları arasında kullanıldı. 5.25 inç 1.2 MB 1976 ve 1982 yılları arasında kullanıldı. 3.5 inç 1.44 MB 1982 ve hala günümüzde de kullanılmaktadır. Temel bilgiler. Şu anki disketler 3.5 inç genişliğindedir ve 1.44 MB veri depolar. Uzun yıllar bilgisayarı başlatmanın temel aracı olmuştur. Microsoft ve Intel'in yaklaşımı ve alternatiflerin güçlenmesiyle 2001 yılından itibaren kullanımı giderek azalmaktadır. Disketin içeriğine ulaşmak için 3.5 inç disket sürücü kullanılır. Optik diskler ve sürücüler. Temel kavramlar. Bütün 12 santim çapındaki diskler optik diskler olarak adlandırılır. Bunları okuyan ve yazan araçlara ise optik sürücüler denir. 3 temel optik disk türü vardır. CD, Compact Disc, DVD, Digital Versatile Disc, Dijital çok yönlü disk, Blu-ray, mavi lazer teknolojili diskler. Bu disklerin okuma ve yazabilme yeteneklerine göre birçok türü vardır. CD-ROM, CD-Writer, DVD ve DVD-Writer. İngilizce terminolojide disk ve disk kelimeleri farklı anlamları ifade eder. Disk, manyetik medya, disk, optik medya demektir. USB, flash sürücüler ve hafıza kartları. Flash nedir? Flash, güç kesildiğinde de veriyi tutabilen ve elektronik olarak içeriği silinip yeniden programlanabilen bir bellek türüdür. Yaygın olarak USB bellek aygıtlarında ve özel donanımların içinde yer alan hafıza kartlarında kullanılır. Sabit diskler bölümünde ele aldığımız ve yeni gelişen bir tür olan SSD sürücüler de bir flash bellek türüdür.
Taşınabilir USB bellekler. Genellikle veri taşımak için disketlerin yerine kullanılmaktadır. Sadece uygun USB portuna takılması yeterlidir. Sistemin yeniden başlatılması gerekmez. Harici güç kaynağına ihtiyaç duymazlar, USB enerjisi yeterlidir. Bilgisayarda sabit sürücülerin yanında çıkarılabilir sürücü olarak listelenirler. Disk yönetimi yazılımından sabit disk sürücüleri gibi yönetilebilirler. Bootable aygıt olarak kullanılabilir. Farklı tip işletim sistemlerinde ve bilgisayar dışında değişik platformlarda kullanılabilirler. Hafıza kartları yaygın olarak PDA, fotoğraf makinesi veya cep telefonları gibi depolama birimine ihtiyaç duyan aygıtlarda kullanılır. Bu tarz birçok aygıtın hem sabit hem de değiştirilebilir olmak üzere iki tip flash belleği vardır. Sabit hafızalar çıkartılamazlar, temel fonksiyonelliği sağlamak için kullanılırlar ve genellikle çok düşük boyutlardadır. Çıkarılabilir kartlar ile ilgili farklı standartlar vardır. CF, Standard Media, Memory Stick, SD, XD. Her formatın kendisine uygun bir kart yuvası standardı vardır. Harici depolama aygıtları. Temel özellikler. Harici depolama aygıtları olarak sabit disk sürücüler ve optik sürücüler bulunurlar. Çoğunlukla USB veya FireWire arayüzü ile sisteme bağlanırlar. Özellikle taşınabilir sabit disk sürücüler son zamanlarda oldukça yaygınlaşmıştır. Çoğunlukla kendi özel güç beslemeleri veya fazladan güç çekmek için çift uçlu özel USB kabloları bulunur. Özel bir sürücü kurulumu gerektirmezler. En yaygın sorun bağlantı sorunlarıdır ve bu durumlarda genel USB uyarılarına göre davranmanız gerekir.